Tvdaniska ekranlarından herkese merhabalar. Gurmelis'te bu hafta Karaköy'deyiz. Karadeniz insanının balığa verdiği önem çok farklıdır. Hele ki konu hamsi ise daha farklı bir kategoride. Balık değil, sadece hamsi diyeceksiniz derler. Bakalım hamsi mi balık mı? Haydi. Merhaba, kolay gelsin. Karadenizler diyor ki hamsiye hamsi diyeceksin, balık değil.
Gene doğru söylemiş. Adı öyle, ismi öyle.
Hamsi mi balık mı?
Hamsi.
Buna karar veremem ya.
Hamsi.
Balık mı hamsi mi?
Hamsi.
Neden?
Bilmiyorum ki doğru söyleyeyim mi?
Tabii ki hamsi.
Merhaba gençler. Karadenizler diyorlar ki hamsiye hamsi diyeceksiniz, balık değil.
Hamsi balık değil mi yani? <laughs> Yok, ben balık derdim.
Balık yani tabii. Sonuçta
Ben hamsi derdim. Niye? Çünkü
Karadenizliyim.
Değilim ama olması gereken o çünkü öyle benimsenmiş orada. O yüzden öyle olması gerekir.
Merhaba.
Merhabalar.
Nerelisiniz?
Ordu.
Aa, tam tam yerine geldik.
Evet.
Peki. Karadenizler diyorlar ki hamsi diyeceksin sadece. Balık değil.
Evet, mantıklı. Hamsi.
Genelde öyle derler.
Karadenizler diyor ki hamsiye hamsi diyeceksin, balık değil.
Evet, doğru.
Neden?
Hamsi ayrı bir yani özellik Karadeniz için. Onlara göre bir altın.
Siz nerelisiniz?
Karadeniz.
<laughs> Hiç belli olmuyor biliyor musunuz?
Değil mi?
Gel gel gel. Hamsi mi balık mı? Söyle bakalım.
Hamsi daha iyi benim için.
Haftalık bir hamsi şeyi var, serüvenleri var.
Hadi bir tanesini anlatmak ister misin? Böyle yaşadığın, hiç unutamadığın, hamsi yerken başıma bu geldi dediğin.
Hamsinin içinden deniz atı çıkması.
<laughs> Yok artık. Korktun mu?
Yo, niye korkayım ki?
Hamsiye hamsi derler abi zaten. Ne balığı kurban olduğunu. Balık balıktır, hamsi hamsidir. Hamsi zaten balığın bir çeşididir.
Ama hayır.
Şimdi bana felsefe yaptırmayın. Hamsi mi balık mı dersen hamsi candır yani, gerisi patlıcandır.
Abi balık mı hamsi mi?
Hamsi.
Nereliydiniz?
Ben Giresunluyum.
Tamam abi, cevap belli zaten.
Ben Giresunluyum.
<laughs> Çek abi.
Hamsi diyorum.
Bize.
Neden? Yani neden? Hamsi balık değil mi?
Yani balık dendiğinde sanki bana hep istavrit aklıma geliyor ya da mezgit aklıma geliyor. Hamsi böyle ayrı bir şey gibi ya.
Nerelisiniz?
Kastamonuluyum.
Siz?
Ordu.
Aa, cevap burada. Cevap burada. Evet.
Tamam işte anlat.
Hamsi mi balık mı?
Yani hamsi diyorlar aynen.
Hamsi mi balık mı?
Hamsi.
Valla ben de bir Karadenizli olarak hamsiyi daha çok tercih ediyorum.
Hamsi mi balık mı?
Balık.
Balık.
Hamsi mi balık mı?
Doğru diyorlar, hamsi.
Neden?
Hamsi olduğu için.
Hamsi mi balık mı? Abi çok duygulandın.
<laughs> Yok, biraz dedim ya. Hamsi diyeceğim tabii ki.
Hamsi mi balık mı?
Vallahi sen Rizelisin.
Aa, tam yerindeyim.
Hamsi. Balık.
Niye hamsi demiyorsunuz? Karadenizler öyle diyormuş. Hamsi ayrı bir şey.
Aynen, niye demiyorsun?
Vallahi benim Türkçem yetmez onu anlatmak için.
Hadi. Evet, sorduk soruşturduk. Hamsiye hamsi denir diyen oldu. Hamsi balık değil midir diyen oldu. Biz de geldik yerine sormaya, haydi. Sorduk, dedik ki hamsi mi balık mı?
Ne dediler en çok?
Hamsi dediler.
Hamsi mi dediler? Bizim tabirimiz de, şimdi biz balıkçı gözüyle baktığımız için bizim için hamsi de bir balık, diğer balık türü de bir balık. Ama onlar ayrışmışlar. Onlar hamsiyi ayrı görüyorlar, diğer balıkları ayrı görüyorlar.
O zaman biz de şöyle hamsi tava yapalım mı?
Yapalım, yapalım. Buyurun.
Haydi gidelim. Teşekkürler. Evet, ellerimizi yıkadık. Şimdi hamsi tavaya, haydi. Evet, hamsi tavamızda yaptığımıza göre şimdi afiyetle yemesi kaldı. Bir sonraki lezzet durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.